Değerli Kütahya Habercim YouTube kanalı takipçilerimiz, yeni bir haberde Hisarcık'ta sizlerle birlikteyiz. Bu gördüğünüz alan Hisarcık Sefaköy. Hemen burada aşağı kısımda Esire Termal Tesisleri, yan tarafta Sarpaşan Termal Tesislerin üst kısmındayız. Bu gördüğünüz alan çok eski tarihe dayalı bir alan. Biz de buradaki Sefaköy'deki köylü halktan edindiğimize göre burası Uyuz Hamamı diye geçiyor. Bu Uyuz Hamamı'nı hemen şu karşı dağda bulduğunuz Eğrigöz Dağı var orada. Eğrigöz Dağı çok eskilerde orada bir Eğrigöz Kalesi var. Şu anda da biliyorsunuz. O kaleden Bizans döneminde kaçan e, insanların, askerlerin yaptığı bir hamam burası. Yani tarihi belki üç yüz belki beş yüz yıl. Yine köydeki vatandaşlardan edindiğimiz bilgi bu. Ama bu hamam çok uzun süreden beri kapalı. Birçok e, hastalığa iyi geldiği söylenen bir hamam burası. Bu Sefaköy'deki vatandaşlar da, Hisarcıklı vatandaşlar da yeni belediye başkanının burayı tekrar faaliyete geçireceğini söylediler. Biz de bunu şimdi duyduğumuz için çok çok mutlu olduk. Normalde e, burası için birkaç defa haber yapmıştık geçmiş dönemlerde. E, buranın tekrar kullanıma açılması için böyle güzel tesislerin, şifalı tesislerin vatandaşa ve halka sunulması için e, merhale kat etmeye çalışmıştık haberler yaparak. E sonunda da yeni Hisarcık Belediye Başkanı buranın açılacağını vatandaşa söz vermiş. İsterseniz şöyle gelelim. E, içerisini bir e, bakalım sizle birlikte. Burası giriş kapısı. Normalde e, kapalı diyorlardı ama şu anda açık. Şimdi buradan giriyorsunuz. Girdikten sonra e, burası zaten tamamen böyle eski bir hamam e, şeklinde. Burada soyunma alanları var. E, bu ağaç da zaten kurumuş burada muhtemelen yine bakımsızlıktan. E, burası şu an temizlenmiş durumda ama biz daha önce geldiğimizde burası gerçekten çok kötü durumdaydı. Şimdi görüyorsunuz burada e, derin bir havuz var burada. Burada birçok e, şifalı e, su, suyu şifalı olduğu için insanlar buradan e, şifa alıyor. Uyuz Hamamı diye geçiyormuş burası. Yine karşıda kurnalar var gördüğünüz gibi. Gerçekten aslında çok güzel yaz ayları özellikle. E, yine köylü halktan edindiğimize göre burası yaz ve kış devamlı açık olan bir e, tesis aslında. Ve şu anda bakımsızlıktan halini görüyorsunuz. Çok e, kötü bir durumda. E, bu kötü durumu inşallah yeni belediye başkanı e, burasını tekrardan faaliyete geçireceğini söyledi. Biz de bundan mutluluğumuzu e, belirtmek isteriz. Böyle güzel bir e, çok tarihi dokusu olan, yani Eğrigöz Kalesinden kaçan insanların buraya yaptırıldığı söyleniyor. Yine rivayete göre söylüyoruz. Kesin bir bilgi yok ama biz buradaki köylü vatandaşlardan öğrendiğimiz bu. Buranın tekrar e, bir kez daha söylüyoruz. E, faaliyete geçmesini istiyoruz. E, vatandaşlar buradan ücretsiz bir şekilde yararlanıyormuş. Yine de aynı şekilde ücretsiz bir şekilde yararlanacağı söylendi. Rabbimin çok güzel bir nimeti. E, burada yerin altından çıkan güzel bir kaynak. Bu kaynağı insanların değerlendirmesini bir kez daha talep ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak, yorum yaparak e, bizlere destek olmanızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.